Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo, nasılsınız? İyi misiniz? Evet, yine bu garip grup ışığımızla birlikte devam ediyoruz kardeşlerim. Beni canlı yayından takip edenler biliyorlar. Arkadaşlar ışığım patladı. Yeni ışık siparişi verdim. O gelene kadar bunlarla idare edeceğiz. Kusura bakmayın. Yanımda yine Godzilla var. Peki bu adam benim yine neden yanımda? Çünkü bugün bana yardım edecek. Anlayacağınız üzere bugün Shark ırkını V2 yapacağız kardeşlerim. V2. Oh be kardeşim ya, şu kulaklardan kurtulduk, güzel oldu evet, ama artık koşma hızımız da düştü tabii kardeşlerim. Artık eskisi kadar hızlı koşamıyoruz ama olsun, biz yine de ikinci denizimize gideceğiz. Oo bak bak, Fastbot çağırdı bak. Oğlum sen kime hava atıyorsun la? Artık bende de Fastbot var. Bunu bana hediye eden Game King Ahmet'e, Son Goku'ya buradan teşekkür ediyorum ve hızlı botumu alıyorum. Ben de atlıyorum ve gidiyorum. Hadi let's go. Evet, Port Town yolcusu kalmasın kardeşim. Hemen şöyle sağ yapıyorum. Park ediyorum ve geliyorum. Evet kaptancım, hadi bizi ikinci denize bir götür bakayım sen. İkinci denize geldikten sonra burada Green Zone var biliyorsunuz. Şimdi Green Zone'a doğru gidiyoruz. Ben de uça uça gidiyorum yavaş yavaş. Bu meyveyi boşuna mı yedik kardeşim? Tabii ki uçacağım ya. Uçmak parayla mı oğlum? Yo, bedava. Ve geldik. Burada iniyoruz. Gördüğünüz gibi burada Alchemist diye bir arkadaşımız var. Gözlükleri gayet şekil, gayet şukul. Hemen bununla konuşuyoruz. Görünüşe göre henüz maksimum potansiyelin kilidini açmamışsın. Nasıl açmamışım lan? Deli misin oğlum? Daha fazla güç arıyorsan diyor, bana 3 farklı çiçek getirmen lazım. Tamam kardeşim, senin istediğin çiçek olsun.
Ben yaparım.
Evet kardeşlerim, mekanımıza geldik. Godzilla diyor ki aslında her NPC'den düşüyor ama bunlardan daha fazla şansı varmış düşmesinin. O yüzden bunları keseceğim şimdi. Hadi bir deneyelim. Bakalım kaç tane kesince düşürebileceğiz, görelim. Biraz da artistlik yapalım. Şimdi biliyorsunuz bazılarınız canlı yayınlara gelmemiş olabilir. Ben Phoenix meyvesine geçtim kardeşlerim. Onu da kastık. Hatta çoğu skill'ini de V2 yaptım. Raid'lerine girdik. İzlemek isterseniz canlı yayınlardan bakabilirsiniz. Ben şimdi kesmeye devam edeyim. Düştüğü zaman bakalım.
Evet, işte bu kadar kardeşlerim. Gördüğünüz gibi neredeyse 10 tane bile kesmedim. Hemen çiçeği düşürmeyi başardım. Gördüğünüz gibi romantik, gayet güzel bir İtalyan çiçeğiyle, sarı bir lale ile karşınızdayız. Evet, Godzilla'cığım neredesin? Gel Godzilla'cığım, gel gel. Ben mi geleyim? Tamam, ben geleyim. Nerede oğlum bu çiçek? Lan hemen burada mıydı? Vallahi mı diyorsun? Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi az önce şurada NPC'leri kestim. Hemen buraya geliyorsunuz bakın. Kırmızı bina var. Kırmızı binanın önünde de kırmızı çiçek var. Aldım. Evet, kolaydı. Ama aslında kırmızı binanın önünde değil, yani köprüyle binanın arasında. Peki bir de onu elimize alalım bakalım. Sarı çiçek, kırmızı çiçek. Sarı çiçek, kırmızı çiçek. Buradan da Galatasaraylılara selam olsun.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Ummana daldım.
Evet, Godzilla Mesnevi'den ders aldı, oldu Mevlana gibi. Evet, iki tane çiçeğimizi bulduk. Şimdi geriye kaldı bir tane arkadaşlar. Ama o tabii ki gündüz çıkmıyor. Son çiçek mavi çiçek, o da gece çıkacak arkadaşlar. Şimdi gece olmasını bekleyeceğiz. Gece olunca da gideceğiz. Evet, gece oldu, hava karardı. Hemen yola çıkıyoruz. Şu anda Godzilla çiçeğin yerini araştırdı. Kardeşlerim, çiçek Usopp'un adasında çıktı. Hemen Usopp'un adasına uçuyoruz. Bakın o kırmızı çiçeği bulduğum yerden dümdüz uçuyorum şu anda kardeşlerim. Yani zaten burada bir tane boss var. Neydi bu boss'un adı unuttum ama. Bu boss'un olduğu yer burası. Buradan geliyorsunuz abi. Dümdüz bak karşınıza çıktı zaten. Hadi gidelim. Evet, havai fişekler patlıyor. Karşılamalar hazırlandı kardeşlerim. İniyorum. Nerede lan bu? Aha, işte bu ağacın önünde. Dostlarım, bu çiçek sadece gece çıkıyor, unutmayın. Hemen alıyorum. Ve tamamlandı. İşte karşınızda mavi çiçek. Çok güzel. Şimdi Fenerbahçeliler üzülmesin. Az önce Galatasaray göstermiştik. Şimdi de Fenerbahçe gösteriyoruz. Sarı, lacivert. Sarı, lacivert. Ama en büyük tabii ki Cimbom kardeşlerim.
Söylenmedi hiç sana layık düşler, benden önce tutsak yüreğim biliyorsun.
Evet, şimdi bir tane taksi çağırdım kardeşlerim. Taksi gelecek. Çünkü buradan oraya kadar artık uçarak gidilmez. Aha. Vallahi sarı taksi gelmiş.
Taksi. Hop.
Hadi götür beni kardeşim.
Evet, görevi aldığımız yere yani Green Zone'daki Alchemist'in yanına çok yaklaştık. Ama taksimetre kaç lira yazdı acaba onu hiç bilmiyorum. Şimdi indiğim zaman şu taksiciye bir sorayım bakayım kaç lira yazdı. Kardeşim oradan buraya kaç lira tuttu? 350 TL mi? Harbi mi diyorsun lan? Neyse o zaman sen onu benim hesaba yaz, ben sonra öderim. Yani şimdi.
Evimde o kadar yok, Allah cezanı versin.
Evet Alchemist kardeşim, selamın aleyküm. Godzilla ne diyor bir bak bakayım. Derhal abimi Shark 2 yap. Yoksa bak kafana silah dayadım. İşin ciddiyetini anladın mı koçum? Hadi bakayım al şu çiçekleri.
Adam ol.
Evet, görev tamam. Alchemist'te raconumuzu kestik ama üstüne bir de 500.000 para verdik. Bu nasıl iştir? Bu ne lahana turşusudur? Ben de anlamadım. Ama görevimizi tamamladığımız için mutluyum. Bir alkış alırım. Şimdi kardeşlerim her şey güzel hoş. Diyeceksiniz ki abi şimdi Shark V2 oldu da ne oldu? Özellikleri nasıl değişti? Gelin hep birlikte bakalım. Evet, yine Blox Fruits Fandom sitesine giriyoruz. Burada Shark ırkını buluyoruz kardeşlerim. Hemen buradan aşağı inince bakın burada bir tablo var. Bunun üstünde Change of Stage 1.3 diyor. Buna tıklıyorum. Evet, önce versiyon 1'i okuyalım. Yani bu ırkı ilk aldığımızda ne oluyor kardeşlerim? Hemen bakalım. Diyor ki suyun içine girdiğiniz zaman aldığınız hasar azalır. Oyuncunun sırtına mavi bir tane yüzgeç ekler. İşte böyle. Peki şimdi biz bunu V2 yaptık. V2'de ne oluyormuş kardeşlerim? Hemen okuyalım. Oyuncunun suyun içerisindeki hızı yine artar. Ayrıca artık suyun içinde yüzerken hiçbir zaman hasar almaz diyor. Mükemmel. Gayet güzel bir değişiklik. Ama tabii ki bunun yanında görsel olarak ekstra bir değişiklik sunmuyor kardeşlerim. Evet, peki video bitti mi? Bitmedi kardeşlerim. Şimdi ben size bu çiçeklerin başka nerelerde çıkabileceğini göstereceğim. Evet, ilk mekanımıza geldik arkadaşlar. Faktörünün tam önünde şöyle iki tane yuvarlak yerler var biliyorsunuz. Bunların üstünde çıkabilir, tam ortasında. Yani ya bunda ya da onun karşısındaki şu noktada kırmızı çiçek çıkabilir. Şimdi diğer noktayı gösteriyoruz. Hemen yine faktörünün yanında mansiyon var biliyorsunuz. Onun üstüne doğru çıkıyoruz. Ve böyle bahçesine atlıyoruz. İşte kardeşlerim, şuralara bir bakarsınız. Ya burada olabilir. Yani şuralarda olabilir. Buraları böyle bir inceleyin. Buralarda da çıkabilir. Evet, son noktada zaten bizim bulduğumuz yer kardeşlerim. Biliyorsunuz buradaki kırmızı bina ile köprünün arası. Şimdi de mavi çiçek başka nerelerde çıkabilir? Hemen onu göstereceğim. Evet, mavi çiçeğin diğer çıkabileceği yerlerden birisi kardeşlerim işte bu ada. Biliyorsunuz burada zombiler var. Hemen geminin karşısındaki ada. Burada bakınız mezarlar var, görüyor musunuz kardeşlerim? Bu mezarların çevresini ve üstlerini bir ararsınız. Bu mezarların yakınlarında çıkabilir. Buranın çevresi hep böyle mezar dolu zaten, görüyorsunuz. Bunların hepsine tek tek bakın. Sen de gelme lan.
Allah Allah, adamı hasta ediyor ya. Evet, diğer bir noktada hemen gördüğünüz gibi aşağıya atladım şu anda. Buradaki ağaçların altında çıkabiliyor kardeşlerim. Bakın bu ağaçları görüyorsunuz. Bu ağaçlara bakarsınız. Buralarda da olabilir. Evet, şimdi diğer noktaya gidiyoruz. Diğer nokta sanırım biraz uzak. O yüzden taksiyle gideceğiz kardeşlerim. Hadi gidelim. Kara göründü. Kara göründü. Vallahi burası sanırım. Gördünüz mü dostlar? Şurada bir aralık var. Ben size burayı aydınlattım. Şimdi buraya zıplayacağım. Ve girdim. Evet, bir tanesi de burada olabiliyor dostlar. Evet kardeşlerim, bugünlük bu kadar. Yani daha ben ne yapayım? Bütün çiçekleri topladım. Bütün yerlerini gösterdim. Irkımı da V2 yaptım. Kardeşim, benden daha ne istiyorsunuz?
Ne?
Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Godzilla, sana da yardım ettiğin için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.